Sektörünün dev ve en güvenilir firması Engin Gayrimenkul'den yepyeni bir proje, yepyeni bölge. Didim Engin Kent 1, 2 ve 3. etaptan sonra şimdi de Didim Engin Kent 4. etap geliyor. Didim 4. etap bambaşka güzellikte, çok değerli bir bölgede, gece 12'de bile alıcısı hazır olan bir yer. Ulaşım ve lokasyon olarak mükemmel. Çünkü bu yer İzmir Söke Bodrum Milas Didim Otobanı kenarında. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı Didim evlerinin yanı başında. Üstelik deniz ve Bafa Gölü manzarasında. Böylesine muhteşem yerdeki 300 metrekare imarlı, ifrazlı arsalarımız lansman öncesi ilk 50 kişiye, evet ilk 50 kişiye sadece ve sadece 24.900 Euro'dan başlayan fiyatlarla hemen arayın, kaydınızı yaptırın. Çift 090 212 450 1024, WhatsApp çift 090 533 714 14. Bir taraf deniz, bir taraf Bafa Gölü, tam otoban karşısı ve Didim'in en değerli bölgelerinden bir yerde bulunan Didim Engin Kent 4. etap. Hem evinizi inşa edebileceğiniz hem de geleceğe miras gibi bir yatırım yapma olanağı sunacak. Ve böylesine kıymetli, çok özel Didim Engin Kent 4. etap imarlı, ifrazlı arsalar sadece ilk 50 kişiye 24.900 Euro'dan başlayan fiyatlarla sunuluyor. Acele edin ve hemen arayın. Çift 090 212 450 1024.
Didim Engin Kent'in öyle bir yerinde, öyle bir kampanyayla, öyle bir coğrafyada yer anlatacağız ki ekranları başında bizi izleyenler şu anda yol güzergahı, Bodrum yol güzergahı, İzmir yol güzergahının tam ortasında deniz görüyor, göl görüyor. Acayip bir yer, acayip bir bölge. Gerçekten mahalle içerisinde bir yer ve öyle bir yer ki bir arsa düşünün. O arsa hem otoban, o arsa hem Bafa Gölü, o arsa hem Ege Denizi, Akbük Denizi'ni görüyor. İşte bulunduğumuz noktada imarlı ifrazı toplam 117 tane olan, ekranlarda görüyorsunuz toplam 117 tane. İki kat inşaat izni var. Coğrafi lokasyon öyle bir şey ki TOKİ konutları, Toplu Konut İdaresi'nin yapmış olduğu TOKİ konutların olduğu bölgede. Ta oradan başlıyor böyle bu alan komple altyapısı, elektriği, suyu, her şeyle acayip bir yer. Konuşurken heyecanlanıyorum, kalp atışlarım hızlanıyor. Çünkü gerçekten bir yer güzel oldu mu? Aldığın bir şey eğer çok kaliteliyse, çok güzelse bunu heyecanla anlatırsın. Evet. İşte orası burası Didim Engin Kent 4. Dördüncü etap olarak adlandırdık. Dördüncü etap olarak yayına giriyoruz. Toplam 117 parsel. Olağanüstü bir bölge, olağanüstü bir yer. Özellikle altını çiziyorum. En az 300 metrekare, 350 var, 400 var, 500 var. 24.900 euroya 24.900 euro satışa çıkıyoruz.
Evet.
Gerçek değeri 29.000, 30.000, 35.000 euro. Ama ilk 50 tane parseli 24.900 Euro'dan bizi izleyen, Avrupa'da yaşayan çok kıymetli gurbetçilerimize sunuyoruz, hediye ediyoruz. Bir nevi hediyedir bu. Çünkü gece 12'sinde gel, araba arsanın başında. Sabahın köründe gel, araba arsanın başında. Oturduğun yerde balkona çık otur, Bafa Gölü. Oturduğun yerde çık, deniz.
Deniz.
Mahalle burada, yerleşim burada, TOKİ konutları burada, otoban burada, İzmir burada, Bodrum burada. Her yerden tam ortasında kalan bir yer. Acele edin, kaçırmayın. 117 tane parsel var. Her biri 300, 350, 400 metrekare. 24.900 Euro'dan başlayan fiyatlarla, üstelik 24 ay, yetmez 30 ay, yetmez 36 ay. Bu kadar net.
Bir de taksit.
Tabii taksitle. İnşaat yaptırmak isteyenlere yine biz inşaat kısmında yardımcı olacağız. Ekranları başında bizi izleyenler, satmış olduğumuz imarlı ifrazlı arsa. İmarlı ifrazlı arsa nedir kardeşim, içini bir aç diyenler oluyor bazen. Efendim imar demek mücavir alan içerisinde belediyenin koymuş olduğu yapılaşma uygundur. İfraz demek sadece şahsınıza ait, başka hiçbir ortağınız yok. İkisi bir arada olduğu zaman hem imar hem ifraz alıp şahıs olarak da başvuru yapabilirsiniz imara. Alıp müteahhite de verebilirsiniz. Müteahhit de sizin adınıza inşaat yapar. Gerçekten şunu özellikle söylemek istiyorum. Ekranları başında bizi izleyenler, dedim şöyle bulunduğum noktayı anlatayım. Sağ kolum Bodrum, sol kolum İzmir, arkam Akbük Denizi, önümüz otoban, sol tarafımız TOKİ konutları, işte ekranda da görüyorsunuz. Burada yaklaşık 400-500 tane konut var. Şu an oturan aileler var. TOKİ konutlarının bitişiğinde arsa 24.900 euro. Bir bitişiğinde hemen şurada başlıyor.
Evet. Ve üstelik taksitle.
Üstelik taksitle, üstelik inşaata izni var. Üstelik hemen tapu. Kaçırmasınlar. 117 tane parselimiz var.
Ama sadece ilk 50 kişi 24.900 euro.
Bugün itibariyle satışlarımız başlamıştır. Çok yoğun bir telefon trafiği var. Çok yoğun arayan var. 117 tane parsel var. Ekranda da görüyorsunuz 117 tane parselin çapını. İşte buradan ilk 50 kişi 24.900, ondan sonrakiler daha farklı fiyatı olacak. Ama ilk 50 kişinin içerisine girmek isteyen kıymetli izleyenlerimiz, kıymetli gurbetçilerimiz de kaçırmasın diyoruz. Arsalarımızın cephesi bu taraf, arsalarımızın cephesi bu taraf. Sokak sokak, bölge bölge hepsi ayrılmış, hepsi net. Elektriğinden, altyapısından varına kadar her şey var.
Ayrıntılı bilgi 090 212 450 1024'te, WhatsApp 090 533 714 14. Almanya temsilciliğimiz 049 176 244 962 26.
Bir arsa alırken neye dikkat edersin? Bir, manzaraya dikkat edersin. İki, planına, projesine bakarsın. Üç, yerleşime yakın bakarsın. Manzara göl, manzara deniz. Yerleşim TOKİ konutları, mahalle.
Altyapı, üst yapı, elektrik her şey mevcut. Ulaşım çok kolay. Bodrum'a giderken sağda, İzmir'e giderken solda. Harika bir yerde. Tam Didim'in kavşağında. Tam Didim'in göbeğinde, ışıkların olduğu yerde. İşte orada yine ufak bir kent yükselecek. Yine Engin Kent 4 diyoruz buraya. Ama önce arsalarımızı sahiplerine teslim edeceğiz. Ondan sonra o arsalara inşaat yaptırmak isteyenlere de 12 ay gibi kısa sürede inşaatını yapıp teslim edeceğiz. Bakın şurada bir villa 1,5 milyon. 600 metrekare arsa 500 bin TL. 600 bin TL. 600 metrekare arsa şurada. Bunu ben malımı satıyorum diye söylemiyorum. Bizi ekranlarda izleyen kıymetli izleyicilerimiz, buraya geldiğinizde bizim fiyatlara bakın. Bir de gidin şu mahalledeki yere bakın. İnanın 700-800 bin lira bile vermiyorlar.
Oranın dibi işte burası yani.
Biz burada 24.900 euro ilk 50 kişi üstelik taksitle veriyoruz. Üstelik tapuyu hemen veriyoruz. Lokasyon, coğrafyayı sık sık niye dile getiriyorum?
Muhteşem.
Hani insanlar şunu düşünmesinler. Gösterdikleri yer, sattıkları yer farklı. İşte başka yerde sunum yapıyorlar, başka yeri gösteriyorlar. Genelde bunu yapanlar biz hiç olmadık ama bunu yapanlar çok olduğu için ekranları başındakilerin kafası karışmasın diye söylüyorum.
Evet.
Bakın TOKİ konutları.
Evet.
Toplu Konut İdaresi'nin yapmış olduğu konutlar, şu an oturan aileler var. Bakın burası mahalle. Ekranlarda görüyorsunuz. Seyrantepe Mahallesi. Hemen arkası Akbük sahili. Akbük deniz. Deniz. Bafa Gölü.
Hemen burası da Bafa Gölü.
Yani şu Bafa Gölü manzarası var ya, böyle bir şey var mı?
Ben de şöyle.
Muhteşem ya. Ve otoban. Otoban illeri birbirine bağlayan uluslararası otoban aynı zamanda.
Yani şunu söyleyelim. Bu açıklamaları televizyon kanallarında yapmasanız, buraya bir tane bibliote yapıp burası satlık arsa deseniz herhalde 2 gün 3 gün içerisinde tükenir. Yani çünkü otobandan insanlar bir ay sonra...
Kesinlikle tükenir. Bakın şunu söyleyeyim. Didim'deki emlakçı arkadaşlar şu an benim sesimi duyuyorsa selam olsun veya Didim'de akrabası olanlara da selam olsun. Şurayı orada izleyenler buraya kendi akrabalarını bir göndersinler. Ya desinler ki gidip baksın şu adam bir yer satıyor, nedir? Bir fiyatını sorsunlar, bir de coğrafyaya baksınlar, bir de buradan görüntü alsınlar. Anlattığımız az diyecek o akrabası burada. O akrabası arayacak orayı, diyecek ki gel çık gel, böyle bir taksi imkanı var. Kaçırılmayacak çünkü Didim'de tüm arsalar, tüm gayrimenkuller peşin para. Daha doğrusu Türkiye'nin her tarafında peşin para. Ama Engin Gayrimenkul, gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Bunu firma sahibi olarak değil, bir vatandaş olarak çok net konuşuyorum. Bu ülkede herkes yer alsın, bu memlekette herkes yer alsın. Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz rahatlıkla, güvenlikli bir şekilde güveneceği bir firma, bir dost, bir arkadaş olarak beni şahsımı görsünler. Ben onlara söz veriyorum. Ben onlara söz veriyorum. Onları her daim kazandıracağım. İşte onlardan bir tanesi. Çalışma arkadaşlarımız satmayın diyor.
Kesinlikle.
İnşaat yapalım diyorlar. Bu fiyatlara satmayın diyorlar. Bakın bu bölgenin sorumlu arkadaşları.
Çünkü çok soran varmış. Çünkü onların kapısına günde 10 tane emlakçı geliyor. Bize verin, biz alalım, biz satalım. Hayır efendim. Vatandaş alacak. Vatandaş alacak, vatandaş kazanacak.
Ege bölgesinde yer alan Aydın Didim ilçesi ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden biridir. Uzun plajları, cam gibi deniz, bol oksijeni, yaz aylarında binlerce turisti ağırlayan tatil sevenlerin en önemli uğrak noktasıdır. İşte Didim'de, Didim'in en özel yerlerin biri olan bu bölgede Didim Engin Kent 4. etapla hayaller gerçekleşiyor. Deniz, göl, otoban, yerleşim, inanın burada her şey düşlediğiniz gibi. Ve ilk 50 kişiye Didim 4. etap imarlı ifrazlı arsaları 24.900 Euro'dan başlayan fiyatlarla. Hemen arayarak kaydınızı oluşturun. Bu olağanüstü fırsatı yakalayın. Çift 090 212 450 1024. Didim ilçe merkezine çok yakın. Deniz ve göl manzaralı otoban kenarında. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı Didim evlerine komşu. Didim Engin Kent 4. etap arsaları görenleri büyülüyor. Herkes almak istiyor. İlk 50 kişi ise bu yere sadece 24.900 euroya sahip oluyor. Didim Engin Kent 4. etap Engin Gayrimenkul güvencesiyle ayrıntılı bilgi çift 090 212 450 1024'te, WhatsApp çift 090 533 714 14. Almanya temsilciliğimiz çift 049 176 244 962 26.
Tam giriş noktasından buradan sesleniyoruz. Ekranlarda bizi izleyenler bu bölgeyi bilen çok olur. Özellikle Avrupa'da yaşayanlar burayı çok iyi bilirler. İşte tabelamızın olduğu bölge. Bu bölgeden hemen içeri girdiğimizde sağlı sollu arsalarımız başlıyor. Ne kadar büyük bir lokasyonda, ne kadar güzel bir lokasyonda yer sattığımızı buradan söylemek istiyoruz. Türkiye'nin en güzel iki şehri Bodrum ve İzmir'den gelen yolu üçüncü şehir bağlıyor Didim. İşte tam kavşağın ortasında Didim'e giriş bölgede burada 300 metrekare gerçekten çok çok uygun bir rakamlara, piyasanın çok çok altında bir rakamla tam bu bölgede, bu coğrafyada ekranları başında izleyenlere sunuyoruz. 24.900 euro taksit imkanı sunuyoruz. 300 metrekare, iki kat inşaat izni var. Yani TOKİ konutları, Didim girişi, İzmir gelişi, Bodrum gelişinin kavşağında bölgesinde olan bir yer. Kaçırmasınlar diyoruz. Coğrafya, bölge, lokasyon, lojistik, ulaşım her şey on numara. Burası 30-35 bin euroya satan bu bölgedeki arkadaşlarımıza biz 24.900 liraya taksit imkanı sunuyoruz. 24.900 liraya taksit imkanıyla bu bölgede, şu coğrafyada, ya bugün İstanbul E5 üzerinde bir yer almaya kalk, 300 metrekare 25.000 TL metrekaresi. İşte E5'ten bir farkı yok.
Aynen.
Yani şu an burası karayollarının E5 gibi. Çünkü İzmir, Bodrum, Didim'in tam kavşağında yer satılıyor. Deniz manzaralı yer satılıyor. Göl manzaralı yer satılıyor. TOKİ'nin yanında yer satılıyor ve imarlı ifrazı.
Kaçırmayın ekran başındakiler. Kaçırmayın ilk 50 kişi 24.900 euro. Kaçırmayın ilk 50 kişi, daha ilk ismini yazdıranlar gerçekten çok ciddi rakamlarla, çok ekonomi fiyatlarla burada bu bölgeden tapu sahibi oluyor. Şunu çok soruyorlar, karşılaşıyoruz. Efendim burası devre mülk mü? Burası hisseli mi?
Kooperatif mi?
Burası kooperatif mi? Asla. İmarlı ifrazı hemen inşaat yapmaya müsait olan bir taşınmaz gayrimenkul. Kaçırılacak gibi değil. Gelip gördüğünüzde bir değil iki tane alabileceğiniz bir yer. İstanbul'da, Ankara'da D100 karayoluna cephe yer düşünün. İstanbul'da bugün Kadıköy'de, Beşiktaş'ta, Maltepe'de D100 karayolunda olan yerlerin metrekare fiyatı dükkan fiyatlarını düşünün. İşte öyle bir yeri düşünün, hayal edin, bir de buraya gelin. Aynı trafik, aynı yoğunluk ve yazın burada yaklaşık geçen sene Kurban Bayramı'nda pandemi olmasına rağmen 2,5 milyon araç geçişi olmuş. Bu sene düşünemiyorum. 3-4 milyona katlayacak. O açıdan kaçırmasınlar diyoruz. Alttaki telefonları sık sık arayın, isminizi yazdırın. Almanya Duisburg ofisi sık sık hatırlatıyorum. Almanya Duisburg'da şirketimizin Engin Immobil'in faaliyette olan, aşağı yukarı günde 10 saat açık olan bir ofisimiz var. Onun da telefonları altta şu an görüyorsunuz. Kaçırmayın diyoruz. Sizleri davet ediyoruz. 300 metrekare imarlı ifraz arsa sadece ilk 50 kişiye 24.900 euro.
Güzel mi güzel, tam arkanız Bafa.
Her bölgede, her coğrafyada ayrıca yerlerimiz var. Sadece burası değil. Ama bura bambaşka. Bura gerçekten kuyumcuda bir pırlanta gibi. Kuyumcuya girdiğinizde neye bakarsınız? İlk pırlantaya bakarsınız. İşte burası pırlanta. Pırlanta bambaşka. Burası öyle bir yer. Kaçırmayın diyoruz.
Evet, o zaman haydi hayırlı olsun ülkemiz insanları diyelim.
Ülkemize hayırlı olsun, coğrafyamıza hayırlı olsun, Didim'e hayırlı olsun, Didim halkına, esnaflarına hayırlı olsun. Ekranlarda bizi izleyen çok kıymetli gurbetçilerimiz, Avrupalı Türklere hayırlı olsun.
Onlara hayırlı olsun, evet.
Yani karar veren herkese hayırlı olsun. Kararsız olanlar da lütfen kararsız olmasın. Geçmişte yaşadıkları sorunları rafa kaldırsınlar. Doğru, dürüst, samimi, içten her şeyle noktalı virgül anlatan bir firma var. İşte bu firma, bu logo. Engin Gayrimenkul, Didim Engin Kent 4. etaptan selam olsun herkese.